Geldik test 3'e. Test 3'te başlıyoruz. Önermelerde doğruluk tablosu ve özelliklerle. Şimdi birinci soruyla başlıyorum direkt. P en küçük asal sayı 2'dir demiş. Q x artı 7 ve x eksi 3'tür. P Q önermeye denk önermelerdir. Şimdi en küçük asal sayı 2'dir. Doğru bir önerme. Bu 1. P ve Q önermeleri denk önermelerdir diyor. Yani Q'nun doğruluk değeri de 1 olacak. Q'nun doğruluk değeri 1 ise x artı y 1 bu doğru ve x eksi y 3 bu da doğru. Çünkü doğru ve doğru 1 ve 1 1 yapar. O zaman x artı y 7, x eksi y 3 ise bunları ikisini aynı anda sağlayan denklemi çözeceğim. Taraf tarafa topluyorum. 2x eşittir 10, x eşittir 5. X yerine 5 yazdığım zaman herhangi bir denklemde y eşittir 2 bulunur. 5 değil bir dakika. Y eşittir 2 bulunur. Şimdi x kare artı y kare. 5'in karesi artı y kare 2'nin karesi. Yani 25 artı 4'ten 29 olur. Cevabım D olur. Devam ediyorum. N tane farklı önermenin doğruluk tablosunda 256 farklı durum olduğu biliniyor. Şimdi N farklı önerme için 2 üzeri n 256'ya eşitmiş. Yani 256'da 2 üzeri 8 yapar. Yani n dediğim 8. 8 tane farklı önerme var. Buna göre n eksi 4 önermenin, yani n eksi 4 tane farklı önerme dediğim 4 tane farklı önerme. 2 üzeri 4 o zaman o da 2 üzeri n'di. 16 tane farklı durum vardır. Cevabım C olur. Diyor ki yukarıdaki doğruluk tablosunu tamamlayan Yüksel tabloya toplam kaç tane bir sayısı yazmıştır? Q 1 0 1 0 0 1 0 1. Q'nun değili. P ve Q'nun değili. O zaman 1 ve 0'dan 1 ve 0'dan 0, 1 ve 1'den 1, 0 ve 0'dan 0, 0 ve 1'den 0 oldu. P ve Q'nun değili. P veya Q'nun değili ne olacak? 1 veya 0, 1. P veya Q'nun değili. Bu sefer V bağlacı veya bağlacıya bağlıyorum. 1 veya 1, 1, 0 veya 0, 0, 0 veya 0, 0 veya 1, özür dilerim. Yanlış oldu yine. P veya Q'nun değili. Üçüncü satırdayım. 0 veya 0, 0 doğru yazmışım. 0 veya 1, 1. Bu sefer doğru oldu. Sonra diyor ki şu ikisini P ve Q'nun değili P ya da P veya Q'nun değili. Şunları ya da bağlacıyla bağla. 0 ya da 1, 1. Farklı olduğu zaman ne oluyordu? Doğru oluyordu. 1 oluyordu. 1 ya da 1, 0. Ya da bağlacında ikisi aynı olunca 0 oluyor. 0 ya da 0, 0. 0 ya da 1 ne oldu bu da? 1 oldu farklı olduğu için. Şimdi diyor ki toplam kaç tane 1 yazmıştır? Yazılanlar arasında burada yazılan birleri işaretleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 1 yazmıştır. Cevabım ne oldu? B oldu. Devam ediyorum.
Şimdi P veya Q veya R önermesi 0'a denkmiş. Şimdi bu P'nin değil veya Q veya R. Bu 0'a denkse ve hepsi veya bağlacı olduğu için üçünün de 0 olması lazım. Yani 0 veya 0, 0, 0 veya 0, 0. Hepsi veya olduğu için parantezde kaldırabilirim. Şimdi P'nin değili 0 ise P denktir 1. Bunu diyebilirim direkt. Şimdi P veya Q'nun değili. P dediğim 1, 1 veya Q'nun değili o da 1, 1 veya 1, 1. Bu doğru. P'nin değili 0 ya da R dediğim 0, 0 ya da 0, 0. Bu da doğru. Q dediğim 0, 0 ve R'nin değili 0 ve herhangi bir şey 0 zaten. R'nin değili de 1 zaten de. Her türlü 0 oldu. Yani 1, 2 ve 3 doğrudur. Cevabım E oldu. Beşinci soru. Bu olduğuna göre, bu denklikler sağlandığına göre PQ önermenin doğruluk değeri. Şimdi P'nin değili ve R 1'miş. Bunda V bağlacı daha kolay. Çünkü 1 olması için sonucun 1 olması lazım. Yani R 1'e denk. P'nin değili 1 ise P de 0'a denk. P'nin değili 1 çünkü. P 0. 0 ya da Q'nun değili 1'miş. 0 ya da 1 1 olur. Farklı olması lazım. Q'nun değili 1 ise Q dediğim ne olacak? 0. Yani P 0, Q 0, R1 sırasıyla dediği için 0, 0, 1. Cevabım ne oldu? A oldu. Verilen denkliğe bakıyorum şimdi. Bu denklikte diyor ki buna göre hangileri doğrudur? Şimdi sonuç 1, arada V bağlacı var. P'nin değili 1. Şuradaki P'nin değili ya da Q yine ne olacak? 1 olacak. 1 ve 1 1 olur. P'nin değili 1 ise P dediğim ne olacak burada? 0 olacak. Burası P ya da Q. Az önce yanlış söyledim galiba. P ya da Q 1'e denk. P 0. Bunu buldum. P'nin değili 1 ise P 0. 0 ya da 1 farklı olması lazım. 0 ya da 1 1'e denktir. O zaman Q dediğimde 1'dir. Şimdi P veya Q'nun değili P 0, Q'nun değili 0. 0 veya 0 1 yanlış. 0 veya 0 0 yapar. P'nin değili P 0, P'nin değili 1 ya da Q dediğim 1, 1 ya da 1 0. 0 veya herhangi bir şey zaten 0. Q'nun değiline bakmama bile gerek yok. P dediğim 0. Doğru mu? 0 veya bir şey 0 olur. Bu yanlış. 1 olamaz zaten. P 0 çünkü. Yani yalnız 2 doğru oldu. Cevabım B oldu. Devam ediyorum. Olduğuna göre demiş. Bu olduğuna göre aşağı denklerden hangisi yanlıştır demiş. P'nin değili ya da Q 0. Bu nedir? 0 P'nin değili veya Q 0 0 veya 0 0 yapar. Yani Q dediğim 0, P dediğim 1'e denk. P denktir 1. Değili 0 ise kendisi 1. Şimdi 0 veya R 1 ise R 1'dir. Çünkü 0 veya 1 1 olur. 0 veya 0 olsa 0 olurdu. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. P 1'e denk, bu doğru. Bunu bulduk. Q 0'a denk, bu da doğru. Q 0 bulduk. R'yi 1 bulduk. Bu da doğru.
P'nin değili 0 veya R dediğim 1, 0 veya 1, 1 yapar, 0 yapmaz. Bu yanlış. 0 veya 1, 1 yapar çünkü. E'yi de kontrol edelim. Q'nun değili 1 veya R dediğim 1, 1 veya 1 zaten 1 yapar. Bu da doğru. Ben yanlış aradığım için cevabım D oldu. Devam. Şimdi burada demiş ki önermenin en sade hali. Burada şöyle bir şey mi yapalım önce? Burada hiçbir şey yapmaya gerek yok. Zaten direkt şu ifadeye bakalım. P ve Q'nun değili veya P ve Q. Şimdi P ve Q'yu R önermesi gibi düşünelim. P ve Q'ya R diyelim. Ya aslında bu ifade şu mu oluyor? P ve Q R ise R'nin değili veya R. Zaten veya bağlacında değiliyle işleme soktuğum zaman sonuç direkt 1 oluyor. Yani bir önerme diğerinin değili ise veya bağlacında mutlaka biri 1 olacağı için sonuç 1 olur. Cevabım D olur. Geçtim 9. soruya. P ve Q birbirinin değil olmayan iki önerme. Yani birbirinden farklı önermeler. Tamam. Şimdi P ya da Q 1'e denk. Tamam. Olduğuna göre hangisi daima, hangisinin doğruluk değeri daima 1'dir? Şimdi bu önerme 1'e denkse 1 ya da 0, 0 ya da 1 şeklinde olması lazım. Doğru mu? Hangisinin doğruluk değeri daima 1'dir? Şimdi hangisi 1 hangisi 0 bilmiyorum. Buraya baktığım zaman 1 veya 0 ya da 0 veya 1 ne olur her zaman? Bunun sonucu daima 1 olur. Cevabım A olur aslında. Daima 1'dir. Burada birbirinin değili olmayan demesinin sebebi birbirinden farklı önermeler olduğu anlamına geliyor. Yani başka bir esprisi yok orada. Şimdi bunun sonucu daima 1 olur. 1 veya 0, 0 veya 1. Şimdi P'nin değili veya Q'da ise şimdi P'nin değili ben P'yi 1 Q'yu 0 alırsam P1 Q 0 yani birinci durum için 0 veya 0'dan bunun sonucu 0 olabiliyor mesela. O yüzden eledim. İki durumu da değerlendiriyorum. P'nin değili ya da Q. Bu sefer ikinci durumu alırsam P'yi 0 alırsam yani P'nin değili 1, Q da 1, 1 ya da 1 0'a denk. Bunun da 0 olma ihtimali var. P ve Q her türlü 0. Çünkü biri mutlaka 0 olacak. P ve Q'nun değili. Şimdi P ve Q'nun değilinde de aynı durum geçerli. İkinci durumu alırsam P'yi 0 aldığım anda zaten bu 0 olabiliyor. Daima 1 olan sadece A seçeneği olur. Geçtim 10. soruya. Aşağıda 10 daireli bir apartmana ait mektup dolabının görseli verilmiştir. Apartman görevlisi kendine ulaştıran birer tane elektrik faturası, ceza ihbarnamesi, mektup ve su faturasını mektup dolabının 3, 4, 7 ve 10 numaralı kutularına atıyor. 3 işaretleyeyim burada 4, 7 ve 10 numaralı kutulara atıyor. Şimdi diyor ki atılan kutularla ilgili önermeler vermiş. Elektrik faturası 3 numaralı kutuya atılmıştır. Tamam.
Su faturası 10 numaralı kutuya atılmıştır Q önermesi. Mektup ile elektrik faturasının atıldığı kutular yan yanadır. Ceza ihbarnamesinin atıldığı kutunun numarası 8'den küçüktür demiş. Verilen önermelerin yarısı doğru yarısı yanlış. Bak burası önemli. Yarısı doğru yarısı yanlış olup ayrıca P denktir R ve Q denktir 0. Şimdi burada yarısı doğru yarısı yanlışsa ve Q 0 ise P denktir R. Şimdi P denktir R. P ve R 0 olamaz çünkü 3 tane 0 olur. Demek ki P ile R 1'e denk. Yarısı doğru. Geri kalan Q ile S de Q denktir S, o da denktir 0. Yarısı doğru yarısı yanlış. Başka türlü sağlanmaz. Diyor ki elektrik faturası, ceza ihbarnamesi, mektup ve su faturasının atıldıkları kutu numarası sırasıyla aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir? Şimdi P1'miş. Demek ki elektrik faturası 3 numaralı kutuya atılmıştır. Bir kere 3'te başlayacak. Zaten D ve E'yi direkt eledim. Tamam. 3'te başladık. Elektrik kutusu. Ondan sonra Q0 su faturası 10 numaralı kutuya atılmıştır. Demek ki su faturası kaçıncı sırada? En son sırada. 10 numaraya atılmayacak. Bu yanlış. Sıfırmış çünkü bu. Özür dilerim. R1 Q0 P'de 1. A'yı da eledim çünkü burada su faturası 10 numaraya atılmış. A da gitti. B ve C kaldı. Şimdi su faturası 10 numaralı kutuya atılmamışsa bir bilgi daha var aşağıda. Tamam mı? Mektup ile elektrik faturasının atıldığı kutular yan yanadır. O zaman şimdi elektrik faturası 3'e atılmıştı. O zaman şu mektup 4'e atılacak. Mektup 4'e atılacak. Mektup kaçıncı sırada? 3. sırada. 3. sırada 4 olacak. Zaten direkt cevabım ne oldu? C seçeneği oldu. Birinci sırada elektrik faturası 3'e atılıyor. Arada 2'de hangisi var? Ceza ihbarnamesi, onu bulacağız. Mektup 4'e atılıyor. Şimdi su faturası 10 numaralı kutuya atılmıyorsa 7'ye atılıyor. Demek ki sondaki 7 olacak. Çünkü iki seçenek kaldı, 7 ve 10. Çünkü bu sıfırdı. Bu da neymiş? Sıfırdır. Ceza ihbarnamesinin atıldığı kutunun numarası 8'den küçüktür. Yanlışsa zaten 10 kaldı geriye. Bu da 10 oldu. 8'den büyük oldu. S yanlış oldu. Yani 3, 10, 4, 7 cevabım C oldu. Güzel bir soru önermeleri uygulaması açısından, önermelerin uygulanması açısından. 11. soru bu testin son sorusu. Bir önermenin birbirinin olumsuzu olmayan, yani birbirinden farklı demek istiyor. N kare eksi 3 farklı önermenin alabileceği doğruluk değerleri sayısı 4 üzeri 11'dir. Şimdi normalde n kare eksi 3 önerme alabileceği farklı doğruluk değerleri 2 üzeri n kare eksi 3. Bu neye eşitmiş? 4 üzeri 11 yani 2 üzeri 22. Direkt diyebilirim bunu. 4 üzeri 11 2 üzeri 2'nin 11. kuvveti. Buradan demek ki tabanlar aynıysa üstler de aynı. N kare eksi 3 eşittir 22. N kare buradan 25 bulundu. O zaman n dediğim 5 olur. Pozitif olacak zaten. Demek ki neymiş? 5 tane n yerine 5 yazacağım.
Şimdi burada ne diyor? Birbirine olumsuz olmayan n-2 farklı önerme. Yani n yerine 5 yazarsam 3 önerme için soruyor. 3 önerme için alabileceği farklı doğruluk değer sayısı nedir? 2 üzeri 3 8 tanedir. Cevabım ne oldu o zaman? C oldu ve bu kısmı bitirdik. Bu kısım bitti. Şimdi diğer kısma geçeceğim. Yani bu test bitti. Koşullu önerme kısmına geçeceğim. Buna diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.